Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım, ben Beyaz Kurt. Bugün sizlere sunucumu tanıtıyorum. Linkini açıklama kısmına koydum. Eski sunucumdan bir nevi ortaklarımın, yani eski ortaklarımın sunucuyu benden çalması sebebiyle atıldım diyebiliriz. Çok önemli bir sunucu değildi zaten, oyun sunucusuydu, aktif de değildi. Burayı bayağı bir aktifleştirmeyi düşünüyorum. Sunucumuzun ismi Ekip, bilenler bilir. 2016 senesinde açmıştık en son sanırsam. Güzel bir ortamı vardı, hoştu ve sunucuyu tekrardan açıyoruz. Tabii ki eksiklikler mutlaka olacaktır. Eğer ki bir eksiklik bulursanız mutlaka emektardaki kişilere yazmayı unutmayın. Yani adminlerimize yazmayı lütfen unutmayın. Sizlerin yardımıyla beraber Discord'umuzu çok daha iyi yapacağımızı düşünüyorum. Ayrıca yarım saat sonra podcast odasında olabilirim. Podcast odasında olacağım zaman zaten duyurulardan sizlere duyuracağım. Bilginiz olsun. Böyle sohbet ederiz, muhabbet ederiz, Discord'dan bahsederiz, genel konuşuruz. Yani bayağı bir şeyler konuşacağız. Olaylar da var bayağı. Bundan sonra temelli olarak buradayım. Herhangi bir yere gitmeyeceğim. Kendi sunucumu artık oluşturmuş oldum ve yani güzel vakitler geçireceğimizi düşünüyorum. İnsanlarla burada sohbet edebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz. Siyaset tartışması, din tartışması, tarih, bilim, insanlardan farklı farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Yani eleştiri Discord işte abi, gelsenize ya. Zaten ben sizi de anlamıyorum ya. O kadar videolarımı izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz falan. Ne bu naz kardeşim? Olsana abone ya. Her neyse dostlarım, fazla uzatmaya gerek yok. Açıklama kısmında Discord'umuzun linki var. Hepinizi bekliyorum abi. Herkesi kapın gelin. Vallahi gelmezseniz ağlarım. Neyse, açıklama kısmında. Hadi tıkla gel.